Merhaba değerli arkadaşlar. Ölçme aracında bulunması gereken özelliklerden en önemlisi olan geçerlik konusuna gelmiş olduk. Şimdi bu videomuzda da geçerlik kavramının ne olduğunu, güvenilirlikle geçerlik arasında nasıl bir ilişki olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada kavramsal tanım bizim için çok çok önemli. Soruları çözerken bu tanım bize zaman zaman fayda sağlayacak. Kaldı ki daha önceki geçmiş yıllarda çıkan sorularda da geçerlik kavramının tanımından da bize soru yönelttikleri bir gerçeği vardır. Arkadaşlar, geçerlik şöyle tanımlanmalı. Geçerlik demek bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği, buraya dikkat, başka özellikleri karıştırmadan tam olarak ölçme derecesidir. Ve bir başka tanımda belki de hepimizin daha çok iyi bildiği tanım, geçerlik demek bir anlamda amaca hizmet etme derecesi anlamına gelmektedir. Şimdi bu iki tanımla bize ne sunulmak isteniyor? Bunu örneklerle açıklayalım. Şimdi hatırlarsanız hata türleri konusunu işlerken o gün size sabit hata ve sistematik hata denilen bu hataların geçerliği doğrudan etkilediğine dair bir bilgi sunmuştum. Şimdi arkadaşlar şöyle örneklerle hata türüyle geçerlik arasında bağlantı kurmaya çalışalım. Ben öğrencilerime bir sınav yapıyorum. Çocukların sınavdan çok düşük puanlar aldığını görüyorum ve acıyorum çocuklara. Çok düşük aldıklarını görünce üzülüyorum ve her birine on puan veriyorum. Ve bütün çocuklara aynı puan verdiğim için biz buna sabit hata demiştik. Arkadaşlar, siz sabit hata yaptığınızda ölçmek istediğiniz özelliğe duygularınızı karıştırmış oluyorsunuz. Benim amacım çocukların hedeflere ulaşıp ulaşmadığını ölçmek iken bu amacı bir kenara itip duygularımla hareket edip ölçmek istediğim özelliğe duygularımı karıştırıyorum ve böylece geçerliği zedelemiş oluyorum. O yüzden sabit hatalar geçerliği maalesef olumsuz yönde etkilemektedir. Çünkü sizin yaptığınız iş amaca hizmet etmeyecektir. Diğer taraftan <clears throat> sınıfta çok sevdiğim bir öğrenciye fazla puan vererek sistematik hata yapıyorum.
Ben ölçmek istediğim özelliği yine bir kenara bırakıp o öğrenciyi daha fazla sempatik bulduğum için, daha çok sevdiğim için fazla puan veriyorsam o zaman ölçmek istediğim özelliğe başka özellikleri karıştırdığımız için yapılan iş amaca hizmet etmez ve böylece yine geçerlilik zedelenmiş olur. İşte anlatmak istediğimiz şu: sabit ve sistematik hatalar bizim denetim ve kontrolümüzdedir. İstersek amacımız doğrultusunda hareket edebiliriz. O nedenle de sabit ve sistematik hatalar her zamanki gibi geçerliği etkileyen faktörler arasında yer almaktadır. Peki tanımda geçen ölçmek istediğimiz özelliğe başka özellikleri karıştırmamak ne anlama geliyor olabilir? Arkadaşlar buraları not alalım. İpucu. Bakın ipuçları geçerliği ciddi derecede zedeleyen önemli ayrıntılardır. Peki neler ipucu olabilir? Örneğin ben çocuklarıma fen bilimleri dersinde <clears throat> bir üniteyi anlattım ve ünitenin sonunda çocuklara bir test yapacağım. Çocuklara kırk maddelik bir test hazırlıyorum ve öğrencilerime diyorum ki çocuklar diyorum bu kırk maddelik testin içinden yirmi tane soru seçeceğim ve sınavda bunları size soracağım diyorum. Şimdi bu durumda çocuk ne yapar? Artık konuları öğrenmek, çalışmak yerine sizin sunduğunuz kırk maddelik soruların cevabını ezberler. Bak öğrenmez bile. Ezberler ve sizin sınavda sorduğunuz yirmi soruya ezberledikleri kadar yanıt vermeye çalışırlar. Ve çocuk yüksek puan aldığında sanki o kazanımlara sahipmiş gibi bir durum söz konusu olur ki bu durumda gerçeği yansıtmaz. İşte önceden çocuklara soruların verilmesi ipucu olup bunlar amaca hizmet etmez, ölçeceğiniz özelliğe başka özellikleri karıştırmak anlamına gelmektedir. Diğer taraftan yüz sayfadan oluşan bir <clears throat> kitap içeriğini çocuklara anlatım olarak yaptınız ve şimdi çocuklarla sınav yapmak isteyeceksiniz. Çocuklar sınavda ilk yirmi beş sayfadan sizlere soru soracağım derseniz aynen soruları vermek gibi hangi sayfadan soru sorulacağını söylemek de ipucu anlamına gelir ve böylece çocuk sadece sizin söylediğiniz sayfalara çalışır ve sınavdan yüksek puan alır. Sanki o yüz sayfalık e, konuların tamamını öğrenmiş gibi, sanki oraları çok iyi biliyormuş gibi bir durum ortaya çıkar ama bu durum gerçeği maalesef ki yansıtmaz. Diğer taraftan üniversitelerde çok olurdu.
Bazen üst sınıflara gidip bazı hocalar için hangi soruları sorduğunu alırdık ve üst sınıftaki abilerimiz, ablalarımız derlerdi ki hoca soruları hiç değiştirmiyor. Hep aynı soruları soruyor. Ve biz gerçekten de hocalar soruları değiştirmediği için yıllar boyunca soruların aynısına çalışır, yine sınavdan yüksek puan alır, sanki o derste başarılıymış gibi bir durum ortaya çıkar ama bu durumda gerçeğe yansıtmaz. O zaman yıllardan yıllarda, pardon yıllardan e, <clears throat> yıllar boyunca aynı soruların kullanılması, yıllar geçtikçe soruların değiştirilmeden hep aynı tarz soruların çocuklara sunulmuş olması hep ipucu anlamına gelecek ki bunların hepsi geçerli, zedeleyici bir etkiye sahiptir demek istiyoruz. Yani ipuçları örnek olarak artırılabilir ama ne olursa olsun ipuçlarının geçerliği düşürdüğü gerçeğini gözden kaçırmayalım. Ve önemli not alacağımız ayrıntılardan da bir tanesi şudur. Geçerlik ne ölçülecek sorusuna yanıt arama işidir. Peki bir kıyaslama yapacak olursak şurada güvenirlik nasıl ölçelim sorusuna yanıt arar. Geçerlik ise biraz önce söylediğim gibi ne ölçülecek veya ne ölçelim sorusuna yanıt arar. Bu basit bilgiler bile bizim için soruları cevaplarken önemli pratik hale gelebilecek bilgiler olacaktır. Şimdi güvenilirlik sıfır ile bir arasında değer alır demiştik, hatırlayınız. Oysa ki geçerliğin alabileceği sayısal değerler eksi bir ile artı bir arasındadır sevgili arkadaşlar. Ve geçerlik bir ölçme aracında bulunması gereken en önemli özellik olarak tanımlanmaktadır diyebiliriz. Şimdi bu noktada geçerliğin tanımını ve örneklerle destekleme yapıldıktan sonra isterseniz güvenilirlik ile geçerlik arasındaki ilişkiyi de bir basit örnek üzerinden sizlere anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz bu <clears throat> çizimler bir dart anlamına gelsin. Hani dart oyununun oynanacağı bir e, hedef olarak düşünülsün. Şimdi bu dart oyununu oynarken çocuğa diyorum ki çocuk diyorum sen bu hedefi vur bakalım. Eline de dört tane ok vermek suretiyle. Çocuk dört atışını yapıyor. dört atışının dördü de bakın şu pencereye isabet ediyor. O zaman dört atışın dördü de hep aynı pencereye is, e, aynı pencereye isabet ettiği için ne diyeceğiz? Öğrencinin yaptığı iş güvenilir ama geçerli değil. Niye geçerli değil? Çünkü amacımız hedefi vurmaktı. Peki güvenilir olduğunu nasıl anladık? Bakın istikrar var, kararlılık var. Hep aynı pencere vurulmuş. O zaman sizin buradan çıkartacağınız sonuç şu olmalı. Bir ölçme aracı güvenilirse geçerli olmayabilir. Birinci bilmeniz gereken ilke işte buydu.
Bir başka öğrenciye aynı e, hedef vurulması istendiğinde eline dört tane oku veriyoruz. Hadi çocuk diyoruz, şu hedefi vur bakalım. Çocuk bakın bu kez de hep farklı pencerelere isabet ettiriyor. O zaman diyoruz ki istikrar yok. Yani güvenilir değil. E peki amacımız neydi? Hedefi vurmak. E hedefi de vuramadı. O zaman diyeceğiz ki güvenilir değil, aynı zamanda geçerli de değil. İlkemiz ise şu olacak. Bir ölçme aracı güvenilir değilse zaten geçerli de değildir. Diğer taraftan bir başka öğrenciye hadi çocuk diyoruz şu okları al, sen şu hedefleri vurmaya çalış bakalım diyoruz. Çocuk hem aynı pencereyi vuruyor hem de atışlarının tamamı hedefe, hedefe isabet ediyor. O zaman hem güvenilir hem geçerli. Ama ilke olarak bir ilke çıkartacaksak diyeceksiniz ki eğer bir ölçme aracı geçerli ise zaten güvenilirliği sağlanmıştır diyeceksiniz. Şimdi güvenilirlikle geçerlilik arasındaki bu ilişkiyi üç madde özelinde sizinle paylaşmaya çalıştım ki unutulmamalı. Ama siz ilkeleri ezberlemeyin. Örnek hedef tahtayı unutmayın. Şimdi eğer bu örneği unutacak olursanız bir metaforlaştırmayla da bu güvenilirlik geçerlilik ilişkisini tanımlayabiliriz. Bakın, güvenilirliği bir kişinin nişanlı olması gibi düşüneceksiniz. Geçerliği de evlilik gibi düşüneceksiniz. Hadi şimdi birlikte yapalım. <clears throat> Bir kişi eğer nişanlıysa evlenebilir, evlenmeyebilir. Çok yüzük atanları gördük. O yüzden nişanlılık illaki evleneceğimiz anlamına gelmez. İkinci örnekte de mantık şu. Bir kişi nişanlı değilse, yani güvenilir değilse zaten evli de değildir. Bu sonucu çıkartmanız lazım. Üçüncüsüne bakıyoruz. Tabii Türk gelenek ve göreneklerine göre. Bir kişi evliyse, yani geçerliyse zaten öncesinde nişan, kına gecesi, kuaföre fazla para verme gibi hani yapılmaması gereken her türlü işi de yapmışızdır. Yani demek istiyorum ki geçerli evlilik gibi, güvenilirliği de nişanlık gibi düşünürseniz asla bu üç ilkeyi unutmaz. Karşınıza çıkabilecek muhtemel sorulardan bu metaforla, bu örnekle çok rahat işin içerisinden çıkarsınız diye düşünüyorum efendim. Umarım burayı da sizlere anlatabilmişimdir değerli arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> buradan hareketle dilerseniz bir örnek soruyu gözden geçirmeye çalışalım. Şimdi matematik dersinde dörtgenler konusunu işleyen bir öğretmen kare, dikdörtgen, paralel kenar ve yamuk konusuyla ilgili öğrencilerine her konudan üç kazanım kazandırması gerekmektedir. Dilerseniz soruyu da yazalım. Şimdi konularımız kare, dikdörtgen, paralel kenar ve yamuk. Ve buradaki soruya göre hedeflerimiz her konudan üçer tane kazanılmış. Pekala. Şimdi öğretmen kare, dikdörtgen ve paralel konularından üç üçer, üçer maddelik dokuz sorudan oluşan bir test hazırlamış. Şimdi hedeflerimiz bunlardı ama hazırlanan teste bakıyoruz. Öğretmen buradan üç soru, buradan üç soru, buradan da üç soru hazırlamış. Şu anda öğretmenimizin elinde dokuz maddeden oluşan bir test var. Tamam. Ne diyor bize? Diyor ki ancak soru sayısının yeterli olmadığını düşünen öğretmen kare konusuyla ilgili üç soru daha ekleyerek, hmm, o zaman şöyle yapacağız. Şu kare konusuna üç soru daha ekliyoruz ve böylece on iki maddelik bir test hazırlamış oluyoruz. Tamam. Şimdi soru metnindeki ayrıntıları e, tahtaya yazmaya çalıştık. Diyor ki soruda, öğretmenin soru sayısını yeterli görmeyip teste üç madde daha yeni soru eklemesi, buraya dikkat, ilk duruma göre güvenilirlik ve geçerlilikte nasıl bir değişime yol açmıştır? Şimdi önce şunu yapmanız lazım. İlk durumumuzda ne vardı? dokuz maddelik bir test var. Şimdi bu dokuz maddelik testte kare konusu yoklanmış. Dikdörtgen yoklanmış. Şuna göre söylüyorum. Paralel kenar bu da yoklanmış. Peki şu anda yamuk konusuyla ilgili sorumuz var mı? Yok. O zaman yamuk konusuyla ilgili sorumuz yoksa demek ki şu anda geçerliğimiz düşük. Tamam. Peki öğretmen ne yapmış? Kare konusundan üç konu, üç soru daha eklemiş. Peki soru sayısı dokuz iken on iki olmuş. Biz şunu biliyor muyuz? Soru sayısı arttıkça güvenilirlik artar. Hani bunu konuştuk. Soru sayısı artarsa duyarlılık artar, şans faktörü daha da azalır. Zamanında konuşmuştuk. O zaman bir defa bu sorudan şunu bilelim. Eğer senin soru sayın dokuzdan on ikiye çıkmışsa kesinlikle güvenilirlik artmış demektir. Bu kesin. Pekala. Burada en önemli olan da, önemli olan da geçerlilik zaten. Peki arkadaşlar, siz yamuk sorusundan, konusundan hiç soru sormamıştınız. E buraya hiçbir müdahalede bulunmadınız. O zaman burada bir değişim oldu mu? Burada hiçbir değişim olmadı. O zaman diyeceksiniz ki dokuz maddelik testte üç tane kare konusundan yeni soru daha eklenirse güvenilirlik artar ama geçerlikte hiçbir değişim olmaz. Değişim olmaz demek şu demek. Geçerlik düşük olarak öylece kalmış demektir. O yüzden sorumuzun doğru yanıtı Edirne seçeneğiydi. Bakın geçerlikte değişme olmayıp güvenilirlik artmıştır. Arkadaşlar sakın ola ki buraya geçerlik düşmüş diye yorum yapmayın. Niye yapmayın biliyor musunuz? Zaten düşük olan geçerlik öyle kalmış. Eğer siz o dokuz tane testin olduğu konulardan daha da eksiltirseniz o zaman daha da düşmüştür diyebilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. dokuz maddelik bir test var elinizde, tamam mı? Bu dokuz maddelik teste üç tane kare konusundan soru ekleyip de sonra paralel kenar veya da diğer bir konudan soru çıkartırsanız ilk duruma göre o zaman düşmüştür diyebilirsiniz. O zaman bizim sorumuzda mantık şu. Aynı konudan soru eklersek güvenilirlik artar iç tutarlılıktan dolayı ve duyarlılık ve şans faktöründen dolayı. Ama ilk durumda hiç yoklamadığınız konulara müdahalede bulunmazsanız geçerlik düşük olarak böylece kalmış olur. Bu yüzden de tekrar söylüyorum, sorumuzun doğru cevabı güvenilirlik artar, geçerlikte hiçbir değişim olmaz şeklinde tanımlanmalıydı. Pekala değerli arkadaşlar, sabrınız için teşekkürler. Sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle hepinize iyi çalışmalar diyorum efendim. Hoşça kalınız.